Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 9. sınıf kimya dersi 1. dönem 2. yazılısı için güzel bir çalışma yapacağız. Yazılıya hazırlanıyorum sorularını sizlerle birlikte çözeceğiz arkadaşlar. PDF açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan indirip kullanabilirsiniz. Yine hem bu konularla ilgili hem diğer konularla ilgili benim hazırladığım videoların linklerini de oradan bulabilirsiniz. Bütün videolardaki ders notlarımı sizlere ücretsiz olarak sunuyorum. Dediğim gibi istediğiniz gibi indirip kullanabilirsiniz. Hemen başlayalım çözmeye. Birinci sorumuz, bakın şöyle bir metin verilmiş arkadaşlar. Onunla ilgili sorular var. Önce isterseniz metni birlikte bir okuyalım. Bilimsel bilgi, deneyler ve gözlemler ışığında sürekli gelişir ve değişir. Atomun yapısını açıklamak için ortaya atılan modeller de bu değişimin en iyi örneklerinden biridir. Atomların yok edilemez, her zaman hareket halinde ve tek düze olduğunu savunan Demokritos'un felsefi yaklaşımı zamanla yerini atom modellerine bırakmıştır. Biliyorsunuz Demokritos ilk defa atomos kelimesini kullanıyordu. Atomos neydi arkadaşlar? Bölünemez demekti değil mi? Yunanca'da bölünemez anlamına geliyordu. Onun için maddenin en küçük taneciklerine biz ne diyoruz hala? Atom diyoruz. Dalton, maddenin atom denilen kimyasal tepkimelerle parçalanamayan çok yoğun, içi dolu kürelerden oluştuğunu öne sürerek atom kavramını temellendirmiştir. Biliyorsunuz Dalton arkadaşlar ilk model, değil mi? Tarihteki ilk bilimsel atom modeli Dalton tarafından geliştirilmiş. Thomson elektronları keşfederek negatif yüklerin pozitif bir ortam içinde yer aldığını göstermiştir. Thomson da biliyorsunuz atomun yapısında eksi yüklü tanecikler olması gerektiğini söylemiş. Artı ve eksi yükler burada nasıl dağılmıştır? Homojen şekilde dağılmıştır diye ifade eden bilim insanı. Rutherford yaptığı deneylerle pozitif yükün atomun merkezinde yoğunlaştığını, elektronların ise bu çekirdek etrafında hareket ettiğini ortaya koymuştur. Rutherford deyince bizim aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Çekirdek geliyor, değil mi? O da belli bir merkez olduğunu, bu merkezde kütlenin toplandığını, etrafta ise çok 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 küçük kütleye sahip elektronların dolaştığını ortaya koyuyor. Günümüzde geçerli olan modern atom teorisi ise Bohr atom modelindeki belirli enerji seviyesindeki yörüngeler yerine elektronların bulunma ihtimalinin yüksek olduğu orbital kavramını geliştirmiştir. Orbitalleri biz nasıl ifade ediyoruz arkadaşlar? Şu şekilde içerisinde diyoruz iki tane elektron bulunabilir. Bunlardan bir tanesi yukarı, bir tanesi aşağı doğru olur diyoruz. Bu da nerede? Modern atom teorisinde. Yer alan soruları yukarıdaki verilen bilgiye göre cevaplayınız demiş. Bakalım. Dalton atom modeli maddenin içi dolu kürelerden oluştuğunu öne sürerken Thomson atom modelinin bu anlayışı nasıl değiştirdiğini yazınız demiş. Arkadaşlar yukarıda da bahsediyor. Dalton aynı zamanda bu modele ne diyoruz biz? Bilardo topu modeli de diyoruz arkadaşlar. Bilardo topu modeli ne demek? İçi dolu küreler şeklinde olduğunu ifade ediyor arkadaşlar.
Thomson ise maddenin yapısında artı ve eksi yükler olduğunu söylüyor. Artı ve eksi yüklerin olduğunu, artıların sayısının eksilerin sayısının eşit olduğundan dolayı maddenin yapısının ne olduğunu söylüyor? Nötr olduğunu söylüyor. Yani o zaman şöyle özetleyebiliriz arkadaşlar. Thomson da aslında Dalton'dan çok farklı bir şey söylemiyor demek doğru olabilir bence. Yani o da gene aslında bir boşluktan bahsetmiyor, çekirdekten bahsetmiyor. Sadece arkadaşlar Thomson Dalton'dan farklı olarak o şekilde yazabiliriz. Dalton'dan şöyle diyelim farklı olarak ne olduğunu söylüyor arkadaşlar. Atomda evet artı ve eksi yükler olduğunu söylüyor. Bundan dolayı da hatta ifade etmiştir diyelim. Daha güzel olsun. Bundan dolayı da hatta artı ve eksi yüklerden oluşan atomun yapısına ne diyor arkadaşlar? Üzümlü kek modeli ismini veriyor değil mi? Burada kekin kendisini ne olarak kabul ediyor? Artı olarak kabul ediyor. Artı ve eksi yüklerin homojen şekilde dağıldığını ve atomun neye benzediğini, üzümlü keke benzediğini ifade ediyor. Diğer soru, Rutherford alfa tanecikleri saçılma deneyinin Thomson atom modelindeki hangi eksikliği ortaya çıkardığını yazınız. Arkadaşlar Rutherford atom modeline biz ne diyorduk? Onu tekrar ifade edelim burada. Çekirdek modeli diyoruz. Değil mi? Çekirdek modeli. Yani protonların ve kütlenin küçük bir merkezde toplandığını söylüyor arkadaşlar. Onu da nasıl yapmış? Şöyle bir levhaya ne yapmış şöyle? Alfa ışınları göndermiş. Işınların çok büyük bir kısmının dümdüz geçtiğini, çok az bir kısmının saptığını ya da geri yansıdığını görmüş. Oradan da diyor ki arkadaşlar bakın atomda ne vardır? Atomda ne diyelim biz? Kütlenin toplandığı değil mi? Kütlenin toplandığı evet bir merkez vardır. Bu merkeze ne diyoruz biz? Bu merkeze de ne denir arkadaşlar? Çekirdek denir. Peki elektronlar nerelerde? Elektronlar da diyor, bakın nerede olduğunu söylememiş aslında. Hani Bohr diyor diyor belli yörüngelerde bulunur diyor. Elektronlar ise diyelim arkadaşlar. Çekirdek etrafında bulunur diyebiliriz. Yazım çok güzel olmamış olabilir, kusura bakmayın. Ama siz bunu kendi cümleniz ifade edersiniz. Yaptığı alfa saçılma deneyi arkadaşlar bu şekilde. Böylece ne olduğunu bulmuş oluyor. Atomda çok küçük bir merkez yani çekirdek olduğunu, çekirdekte protonların bulunduğunu, elektronların da etrafta olduğunu söylüyor. Geçtik. İkinci sorumuz bir enerji atom numarası grafiği verilmiş arkadaşlar.
Grafikte aynı enerji seviyesindeki farklı orbital türlerinin bağıl enerji durumları görülmektedir demiş. Buna göre enerji seviyesi artışına bağlı olarak atom orbitallerinin bağıl enerjilerinin nasıl değiştiğini gerekçelendirerek yazınız demiş arkadaşlar. Mesela atom numarası 17 olan element için 3S'deki enerji ve 3P'deki enerjilere baktığınız zaman arkadaşlar ne olduğunu görüyorsunuz. 3P'dekinin enerjisinin 3S'dekinden daha yüksek olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla aynı enerji seviyesinde yer alan atom orbitallerinin enerjilerini çekirdeğe uzakta olmalarına göre değişiklik gösterdiğini buradan ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Ve diyoruz ki 3S'nin enerjisi, özür dilerim 3P'nin enerjisi 3S'den daha yüksektir diyoruz. Zaten biz nasıl yazıyorduk hatırlıyorsanız elektron dağılımını 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 diye yazıp devam ediyoruz. Biz bunu yazarken neye göre yazıyoruz arkadaşlar? Tabii ki bu orbitallerin artan enerji sıralamasına göre yazıyoruz bunları. O zaman biz bu duruma şunu da katabiliriz arkadaşlar. Aynı enerji seviyesi, yani N eşittir 3 diyelim. 3. enerji seviyesindeki S var, P var, D var arkadaşlar. S, P, D orbitallerine baktığımız zaman hangisinin enerjisinin daha büyük olduğunu biz gözlemliyoruz. Biz diyoruz ki aynı enerji seviyesinde 3D var, 3P var, 3S var. Tabii ki bakın burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yazarken daha sonra yazdığımız için değil mi? 3D'nin enerjisi diğerlerinden daha yüksek. 3P zaten 3S'den sonra yazıldığı için daha yüksek. Dolayısıyla aynı enerji seviyesinde yer alan orbitallerin enerji sıralaması da bu şekildedir diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Nötr bir atomda temel hal elektron dizilimi ve orbital şemaları belirli kurallara göre yapılır. Elektronlar en düşük enerji seviyesinden başlayarak aynı enerji seviyesinde önce boş orbitalleri tek tek doldurur ve aynı orbitale yerleşen iki elektron zıt yönlü olmalıdır. Burada elektron dizilimi ile ilgili arkadaşlar 3 kuralımızda ifade edilmiş. Aufbau diyor ki artan enerji sırasına göre elektronlar orbitallere yerleşir. Hund diyor ki arkadaşlar önce orbitaller tek tek dolar aynı yönlü. Ondan sonra ikinciler zıt yönlü şekilde dolar diyor. Ve aynı orbitale yerleşen iki elektron zıt yönlü olmalıdır. Bu da Pauli'nin dışlama ilkesi. Mesela Pauli arkadaşlar diyor ki bir orbitalde iki tane elektron var. Az önce de ifade etmiş ki bunlar zıt olmalı. Bu diyor doğrudur. Bir orbitalde diyor ikisi şöyle aynı yönlü olursa diyor bu yanlıştır şeklinde ifade ediyor. Ve gene Hund da bakın şunu söylüyor. Onu da yazalım isterseniz. Hund mesela diyor ki Hund diyor ki P4 diyor bakın P4 şöyle olmalıdır diyor. Önce diyor yukarı, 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 sonra aşağıya olmalıdır. Bu doğru. Peki P4'ü diyor bakın şöyle bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı yapamazsınız diyor. Önce tek tek dolması lazım. Ondan sonra ikincileri yazmamız lazım şeklinde ifade ediyor.
Sorumuza bakalım. Buna göre atom numarası 15 olan element için aşağıda verilen orbital şemasının hangi kurallara uymadığını açıklayarak yazınız demiş. Bakalım. Şimdi bir kere Aufbau'ya uyuyor mu arkadaşlar? Ona bakalım biz şöyle. Aufbau yazalım. Uyuyor mu? Şimdi artan enerji sırasına göre 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P3 diye bakın. Mesela 3S dolmadan diğerine geçilmemiş. Doldura doldura gidilmiş. Dolayısıyla ben diyorum ki buradaki dizilim Aufbau'ya uygun. Aufbau'ya uyar. Peki Hund'a bakalım arkadaşlar. Hund'daki mevzumuz neydi? Buradaki elektronların tek tek ve aynı yönlü yerleşmesiydi. Bakın bunlar bakın tek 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 mesela burada yerleşmiş yerleşmiş. Bakın arkadaşlar burada sıkıntı var. Neden? Çünkü P3'ün olması gereken şekli 3 tanesinin de ne olması gerekiyor şöyle? Aynı yönlü olması gerekiyor. Onun için Hund'a uymaz diyoruz bunu. Bir de ne var? Pauli var. Pauli'de ne olması gerekiyor? Aynı orbitalde iki tane elektron varsa bakın burada gördüğünüz gibi zıt olması gerekiyor. Aynı orbitaldekiler zıt mı? Evet, zıt. Dolayısıyla arkadaşlar Pauli prensibine uyar diyoruz. Burada sadece Hund kuralına uymuyor. Bu kadar. Devam edelim. Üçüncü sorumuzda soy gazlara ait elektron dizilimleri tabloda gösterilmiştir diyor. Zaten bunu hep istisna olarak da arkadaşlar karşımızda görüyoruz. Helyum elektron dağılımı bakın S2 ile bitiyor. Tek S ile biten soy gazdır. Diğerlerinin hepsi ne ile bitiyor arkadaşlar? Şöyle P6 ile bittiğini görüyorsunuz. Kaçıncı periyottaysa mesela bu ikinci periyotta olduğu için 2P6, üçüncü periyottaki 3P6 şeklinde devam edip gidiyor. Buna göre aşağıda verilen atomların temel hal elektron dizilimini bu atomların kararlı hale ulaşmak için hangi soygaz elektron düzenine benzeyeceğini, bu durumda oluşan iyon yükünü ve elektron dizilimini tabloda boş bırakılan yerlere yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi üşenmeyeceğiz. Malumunuz şöyle arkadaşlar güzel güzel bunları yazacağız. Hemen başlayalım. Önce hepsinin ben alt alta bir elektron dizilimlerini yazayım arkadaşlar. 4'e göre yazacağım. 1S2, 2S2 bu kadar. Azot 7'ye göre 1S2, 2S2, 2P kaç olacak? 3 olacak. Üstlerinin toplamı malumunuz 7 olacak. Bunlarla ilgili eksikleriniz varsa videonun başında da söylemiştim arkadaşlar. Açıklamada oynatma listeleri var. Benim hazırladığım videolar. Çok ayrıntılı konu anlatım videoları var. Oradan ulaşabilirsiniz. Magnezyum bakın 1S2, 2S2, 2P6 10 etti. 3S2 değil mi? Ve 16'ya göre kükürt yazalım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P4 diyoruz arkadaşlar. Şimdi en yakın soy gaz diyor. Berilyuma bakalım arkadaşlar. En yakın soy gaz neresi olabilir? Bakın 1S2 olan şurası olabilir. Değil mi? Şuraya kadar olursa eğer en yakın soy gaza yani kime benzemiş olur? Bakın gördüğünüz gibi helyuma benzemiş olur. O zaman buraya ne yazalım biz? En yakın soy gaz burada. Helyum olduğu için şöyle helyum yazıyorum.
İkincisine bakalım. Bakın 2p3 demiş. Dışarıdan 3 tane alırsa kime benzer arkadaşlar? 2p6 olan neona benzer değil mi? Bakın burada kolay olan bu. Peki magnezyuma bakalım. Magnezyumun arkadaşlar şurada 2 tane elektronu var. Eğer 2 tanesini şuradan verirse o da kime benzer gene bakın gördüğünüz gibi neona benzer. Hatta şuna şöyle yazalım mı? Şöyle şuraya kaç tane elektron alırsa 3 tane elektron alırsa diyebilirsiniz. Ve 3p4 var. O da gene bakın şöyle dışarıdan eğer 2 tane elektron alırsa 3p6 ile sonlanan kim var burada arkadaşlar? Argon var. O da argona benzeyebilir. Peki bunlara benzerken ne yaparlar? Arkadaşlar buradaki elektron 2 tane elektron verildiği için değil mi? Şuraya 2 elektron diyelim şöyle veriliyor. Okunmadığı farklı bir renk kullanalım arkadaşlar orada. 2 tane elektron veriliyor. 2 tane elektron verdiği için kaç yük alır? Tabii ki artı 2 yük alır. Bunu da yeşil yapalım o zaman. 3 tane elektron alan ne yüklenir? Eksi 3 ile yüklenir. Burada ne dedik? 2 tane elektron verir dedik arkadaşlar değil mi? 2 elektronla kurtulduğu zaman ne olur bu da? Artı 2 yüklü olur. Ve 2 tane elektron aldığı için de ne olur bu da arkadaşlar? Eksi 2 yüklü olur diyoruz. İyonun elektron dizilimi. Şimdi iyon haline geldi. Ne oldu arkadaşlar? Mesela berilyum artı 2 oldu. Onu yazacağız. Bakın berilyum artı 2 oldu. Diğeri ne oldu? Azot eksi 3 oldu. Şöyle azot eksi 3 oldu. Diğeri ne oldu? Magnezyum evet artı 2 oldu. Ve kükürt ne oldu arkadaşlar? Eksi 2 oldu. Bunların elektron dağılımları tabii ki en yakın soygaza benzediği için oradaki soygazın elektron dizilimini buraya yazmam gerekiyor. Helyumun elektron dizilimi 1s2. Neonun elektron dizilimi 2s2, 2p6. Magnezyumun da aynı şekilde 1s2, 2s2, 2p6. Kükürt neye benzedi? Argona benzedi. O zaman buraya da arkadaşlar argonunkini yazacağım. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 şeklinde olacak diyoruz. Biraz uzun ama gerçekten güzel bir etkinlik arkadaşlar. Böyle bütün o kısmı tekrar etmiş olduk birlikte. Hemen diğer sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz. Bir atomun boyutu pratikte belirlenemediğinden birbiriyle temas halinde ya da bağ yapmış iki atomun çekirdeği arasındaki uzaklıklar ölçülerek atom yarıçapları hesaplanabilir. Tabloda periyodik sistemdeki ilk 3 periyotta bulunan baş grup elementlerinin atom yarıçapları pikometre cinsinden verilmiştir diyor arkadaşlar. Evet. İlk 3 periyot diyor ama burası birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot değil mi? Aslında burada dördüncü, beşinci periyot da var. Evet. Peki. Buna göre üçüncü periyot elementlerinin atom yarıçaplarının değişimini gerekçelendirerek yazınız demiş.
Burada ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. 3. periyotta bakın kim var? Sodyum var. Sodyum 186, magnezyum 160, alüminyum 143. Zaten siz bunu biliyorsunuzdur. Soldan sağa doğru gidildikçe ne olur arkadaşlar? Soldan sağa doğru gidildikçe şöyle yazalım biz. Soldan sağa doğru gidildikçe atomların çapları ne olur? Azalır. Bunun gerekçesini soruyor arkadaşlar. Biz diyoruz ki soldan sağa gidildikçe periyodik cetvelde soldan sağa şöyle diyelim gidildikçe evet ne olur arkadaşlar? Yörünge sayısı değişir mi? Yörünge sayısı veya enerji seviyesi sayısı değişmez. Evet. Yani 3. periyottakilerin hep üçer tane enerji seviyesi var. Ancak ne olur arkadaşlar? Çekirdeğin diyeceğiz arkadaşlar. Çekirdeğin çekim gücü değil mi? Çekirdeğin çekim gücü arttığı için, evet arttığı için atom çapı ne olur diyoruz? Azalır şeklinde ifade ediyoruz. Buradaki temel olayımız bu. Hatta biz şunu da yazalım. Burada sorulmamış ama yukarıdan aşağı doğru gidildikçe arkadaşlar çap ne olur? Çap tabii ki gene ne olur? Artar diyoruz. Bunun da sebebi arkadaşlar çapın artmasının sebebi. Mesela birinci periyotta sadece bunların bir enerji seviyesi var. İkincisinde iki tane enerji seviyesi var. Üçüncüsünde üç tane enerji seviyesi var. Dolayısıyla arkadaşlar gittikçe ne oluyor? Enerji seviyesi arttığı için, katman arttığı için yukarıdan aşağı doğru inildikçe çok bariz şekilde ne olması gerekiyor? Çapın artması gerekiyor diyoruz. Dördüncü sorumuz. Okuyalım. Metal atomlarını bir arada tutan metalik bağın kuvveti serbest valan elektron sayısına, bakın serbest valan elektron sayısına ve atom çapına bağlıdır. Aşağıda sodyum, magnezyum, alüminyum ve kalsiyum metal atomlarını bir arada tutan kuvvetler modellenmiştir diyor arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Şöyle biraz küçültelim. Evet. Buna göre metallerin serbest valans elektron sayısı ve pozitif iyon yükleri ile metalik bağın kuvveti arasındaki ilişkiyi gerekçeleriyle yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi periyodik cetvelde de zaten biz bunların nerede olduğunu görüyoruz bakın. Bu sodyum nerede? 3. periyot 1A grubunda. Magnezyum 3. periyot 2A grubunda. Kalsiyum 4. periyot 2A grubunda. Değil mi arkadaşlar? Hani atom numarası buradan verilmiş. Oradan da bulabilirsiniz. Alüminyum ise 3. periyot 3A grubunda olduğunu buluyoruz. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken iki husus zaten soruda verilmiş. Serbest valans elektron sayısı.
Sorumuzda bakın bize diyor ki serbest valans elektron sayısı ve pozitif iyon yükleri ile metalik bağ kuvvetini karşılaştırınız diyor. Arkadaşlar bunun için şöyle bir gerekçe yazacağız. Tabii ki biz diyoruz ki biz burada valans elektron sayısı neydi? En dış yörüngedeki elektron sayısı arttığında, tabii ki burada elektron sayısı arttığında ne de artmış oluyor arkadaşlar? Aynı zamanda mesela bu arkadaşımız bakın 2A grubunda artı 2 yüklü olduğunu görüyorsunuz. Bu arkadaşımız 3A grubunda, bunun da artı 3 olduğunu görüyorsunuz. Valans elektron sayısının artması demek grup numarasının artması demek, yani pozitif iyon yükü de artıyor. Bakın pozitif iyon yükü değil mi? Bakın sadece o değil, pozitif iyon yükü de şöyle artar diyelim. Buna bağlı olarak da arkadaşlar ne olur? Metalik bağ, evet, sağlamlığı da aynı şekilde arkadaşlar ne yapar diyoruz? Artar diyoruz. Eğer burada sormamış ama eğer sorsaydı, bakın eğer sorsaydı bu ikisini karşılaştırmamızı bizden isteseydi. Niye bu ikisini karşılaştırmamızı isteseydi? 4. periyot 2A grubunda, 3. periyot 2A grubunda değil mi? Eğer bunları bizden karşılaştırmamızı isteseydi o zaman şöyle diyecektik arkadaşlar. Çap büyüdükçe değil mi arkadaşlar? Onu da şöyle ifade edelim isterseniz. Çap artarsa şöyle diyelim, metalik bağ sağlamlığı ne olur? Azalır. Neden? Çünkü buradaki valans elektronları çekirdekten daha uzak olduğunda daha gevşek tutulurlar. Metalik özellik artarken değil mi? Buna bağlı olarak da metalik bağ sağlamlığının ne olması gerekir? Azalması gerekir şeklinde ifade ediyoruz. Ama aynı periyotta üçü de yan yanaymış. Bunların metalik bağ sağlamlığını karşılaştıracak olursak eğer biz alüminyum büyüktür. Onun bir tarafındaki hemen bir yanındaki magnezyum, o da büyüktür arkadaşlar. Kim olması gerekiyor? Sodyum şeklinde olması gerekiyor. Bu kadar. Periyodik sistemin ikinci grubunda yer alan berilyum, magnezyum, kalsiyum elementlerinin metalik bağ kuvvetini büyükten küçüğe doğru sıralayarak gerekçenizi yazınız. Hadi bakalım. Ben zaten bunu cevapladım burada. İşte soruyu, aşağıdaki soruyu okumadan çözmeye başladığım için olmuş. Özür diliyorum. Tekrar arkadaşlar aynısını yazacağım tabii ki. Burada büyükten küçüğe dediği için en sağlam olan berilyum, sonra kim arkadaşlar? Magnezyum, sonra kim? Kalsiyum. Neden? Çünkü berilyum arkadaşlar ikinci periyotta, magnezyum üçüncü periyotta ve kalsiyum da arkadaşlar dördüncü periyotta. Hepsi de zaten dediği gibi bunların 2A grubunda. Öyle değil mi? İkinci grupta, yani 2A grubunda. Bunlar periyodik cetvelde şöyle alt altalar. Berilyum burada, magnezyum onun altında, kalsiyum da bunun altında. Diyoruz ki bakın dikkat edin. Çap, tekrar buraya yazalım arkadaşlar. Çap arttıkça, evet çap arttıkça arkadaşlar buradaki aralarındaki elektrostatik çekim zayıflar. Değil mi arkadaşlar? Ne dedim şuna? Çekim zayıflar. Çekimden kastettiğim şey biliyorsunuz valans elektronlarını çekim. Değil mi? Valans elektronları. Onu da şöyle ifade edelim isterseniz.
Valans elektronlarını çekim zayıflar, çekmeleri zayıflar ve ne olur arkadaşlar? Metalik bağ sağlamlığı, siz bunu uzun uzun yazarsınız. Ne olur diyeceğiz? Azalır şeklinde ifade edeceğiz. Çap arttıkça, periyodik cetvelde aşağı doğru indikçe metalik bağ sağlamlığı azalır şeklinde ifade ediyoruz. Bu kadar. Geçelim. Hemen evet şöyle güzel bir soru daha görüyorum. Ne diyor? İyonlaşma enerjisi ve elektronegatifliği düşük olan lityum elementi ile iyonlaşma enerjisi ve elektronegatifliği yüksek olan flor elementlerinden meydana gelen lityum florür bileşiğinin oluşum aşamaları görselde verilmiştir diyor. Bakın lityum arkadaşlar neye dönüşüyor? Burada gördüğünüz gibi lityum artıya dönüşüyor. Çünkü lityum metal olduğu için elektronlarını verir. Değil mi? Flor arkadaşlar gördüğünüz gibi flor eksiye dönüşüyor. Neden? O da çünkü o elektronları alır. Lityumun verdiği elektronları alan flor eksiye dönüşür. Bakın burada ne oldu? Bir artı ve bir eksi yüklü iyon meydana geldi. Bunun neticesinde oluşan artı ve eksi yüklü iyonlar da birbirlerini çekerek burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir araya toplanıyorlar ve elektrostatik çekim kuvvetleriyle ne meydana getirmiş oluyorlar? İyonik bağlı bileşiği meydana getirmiş oluyorlar. Lityum florür bileşiğinin oluşum sürecinde numaralandırılmış olan aşamaları gerekçelendirerek yazınız demiş arkadaşlar. Yani şuradaki bir numarada ne oldu dedik biz şimdi zaten. Lityum dedik elektronlarını verir. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Lityumun iyonlaşma enerjisi düşük. Dolayısıyla kolaylıkla elektronlarını verebilir. O zaman birincisinde diyeceğiz ki lityum değil mi? Elektron vererek, öyle diyelim. Elektron vererek artı değil mi? Yüklü iyon oluşturur. Evet. İkincisinde ise flor zaten biliyorsunuz elektronegatifliği yüksek veya elektron ilgisi yüksek. Dolayısıyla flor ne yapar arkadaşlar? Ortamdaki elektronları alma eğilimindedir ve alır. Ve flor ne yapar arkadaşlar? Onu da yazalım. Flor elektron alarak neye dönüşür arkadaşlar? Eksi yüklü iyonları meydana getirir, öyle değil mi? Eksi yüklü iyon oluşturur şeklinde ifade edebiliriz. Daha sonra üçüncüde ne oluyor arkadaşlar? Bakın birbirlerini çekmeye başlıyorlar. Burada gördüğünüz gibi birbirleri aralarında ne meydana geliyor? Çekim. Niye çekiyorlar birbirlerini? Çünkü bunun sebebi arkadaşlar zıt yüklü olmaları. Zıt yüklü, şöyle diyeyim, zıt yüklü iyonlar birbirini şöyle çekerler. Yazımdan dolayı kusura bakmayın, tabii ki daha güzel yazmam gerekiyor ama çok da böyle zaman kaybetmek de istemeyince böyle oluyor arkadaşlar. Ve burada ne oluşmuş oluyor arkadaşlar? Elektrostatik etkileşimlerin etkisiyle değil mi? Artık lityum florür bileşiği oluşmuş oluyor arkadaşlar. Neyle oluşmuş diyelim arkadaşlar biz buna? Elektrostatik. Evet, elektrostatik çekim Evet, kuvvetleri sayesinde, evet siz daha güzel yazarsınız, sayesinde lityum florür oluşur diyoruz. Son durumda da arkadaşlar artık gördüğünüz gibi tamamen bileşik meydana gelmiş. Çok sayıda birim hücre bir araya gelerek arkadaşlar bunların her birine biz birim hücre diyoruz. Ve lityum florür, şöyle diyeyim, lityum florür bileşiğinin nesi meydana gelmiştir? Tabii ki kristal örgü yapısı oluşmuştur diyoruz arkadaşlar. Kristal örgü yapısı oluşmuştur. Bunu da sakın karıştırmayın arkadaşlar. Bakın bu bir molekül değil. İyonik bağlı bileşikler moleküler halde bulunmazlar. Değil mi? İşte bu şekilde arkadaşlar iyonik halde bulunurlar şeklinde ifade ediyoruz. Bu kadar. Bitti canlarım. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz, kanala abone olursanız, videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Dediğim gibi eğer eksiğiniz varsa açıklamadaki diğer videoları da bakmanızı nacizane sizlere tavsiye ederim. Hepinize bütün sınavlarınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.